Merhaba arkadaşlar, Trade Analiz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram'dan yazmış olduğunuz Emlak Konut, Tire ve CCOLA hisselerini inceleyeceğim. İlk hissemiz Emlak Konut. Emlak Konut'un grafiğiyle başlayalım. Daha önceden biraz incelemiştim. Bakın burayı kendisine ilk başta direnç yapmıştı. Ondan sonra destek görevini görmeye başladı bu çizgi. 2.75 seviyeleri. Buradaki 2.75'in altına inme süreci çok şey oldu, kötü oldu ve 1.07'lere kadar geldi. Artık 2.75 bizim için bir direnç seviyesi arkadaşlar. Burada iki tane trend çizgisini görüyorsunuz. Çizgilerden ilkini 23 Temmuz'da, ikinci çizgiyi de 4 Kasım'da çizmişim. Burada bir simetrik üçgen var. Bu üçgenin kırılımı 2.75 direncine kadar yol aldırmış bize. Trend çizgisinin kırılımı 2.22, yaklaşık %20 falan, 20-25 seviyelerinde bir artışla 2.75 seviyelerine gelmiş. Ardından kıramadığı için bu çizgiyi de desteği kırıp alt banda inmiş. Bakın burayı da kırdığı zaman 1.73 seviyelerine gelmiş. Şimdi bizim için artık bu çizginin rengini turuncu yapıyorum. Turuncu çizgi trend çizgisi bizim için artık destek görecek. Destek seviyelerini oluşturacak. İkinci çizgimiz 28 Ekim'de çizdiğim çizgi de bizim için artık ileriki zamanlarda direnç çizgimiz olacak. Evet, şimdi pivot noktalarına bakalım. Çizgileri kaldırıyorum. İkinci çizgiyi kaldırmaya gerek yok. Evet, R3 seviyesinden sektiğini çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Bakın burada. Çok R3 çizgisi çok güzel çalışmış ve bizi R2 seviyesine atmış. R2 de güzel çalışmış. O da bizi burada tutmuş. R2 bizim için artık bir destek. R3 direncimiz burada. Bakın burada da pivot noktası çok güzel bir şekilde yukarı tarafta bir itmesi mevcut. Burada da bu da 3 Mayıs'la 1 Haziran tarihleri arasındaki R1 direncimizden de sekip P noktasına gelip oradan tekrar bir tepkiyle bu seviyelere kadar çıkmışız. Bunu görebiliyoruz. Pivot noktaların önemini daha önceki videolarda anlattım. Şimdi gizliyorum. Evet, bunları sileyim.
Evet, şimdi Fibonacci geri çekilme seviyelerini göstereceğim. En tepeden en dibe veya en dipten en tepeye doğru bir trend Fibonacci'leri çekiyoruz. Fibonacci 0, 0 236, 0 382, 0 618, 0 786, 1, 1 272 şeklinde bize destek dirençleri gösteriyor arkadaşlar. Bakın burada bir destek oluşturmuş. 1.71 seviyeleri. Buradaki dirençler çok güzel çalışmış. 2.23. Buradaki desteğimiz de güzel tutmuş arkadaşlar. İkinci hissemiz Tire. Tire'ye geçiyorum. Tire'yi daha önceden sadece Fibonacci seviyelerini çizmiştim. Tire'yi Heikin Ashi'de izlesek evet, sanki daha iyi oldu gibi. Bakın burada da düşen bir trend var. Trend çizgisini çekebiliriz. Buradan bu şekilde. Evet. Tekrar buradan da bakın bu şekilde çizip aslında burada da bir sıkışma var. Üst dirence alarm kurabiliriz. Alarm ekle oluştur şeklinde. Bu da ufak bir bilgi. Tekrar tıkladığımızda sil dediğimiz zaman da siliniyor. TradingView Pro kullanıcı olmayan kişilere sadece bir alarm hakkı tanıyor arkadaşlar. O alarmı da kurabilirsiniz bunun için buraya. Evet, burada da Fibonacci geri çekilme seviyelerini hemen çekelim. En tepeden. Mıknatıs modu açık olduğu için biraz zor oluyor ama güzel oluyor. Evet, gördüğünüz gibi çektim arkadaşlar. Bakın buradan çizim araçlarını kilitliyorum. Bakın burada güzel bir direnç görevi görüp burada da yukarı atmış. Trend çizgisinden çektiğimiz, daha önceki çektiğim trend çizgisinden bir sekme meydana gelmiş. O çizgiyi kıramayıp alt banttaki ikinci çizgiye ittirmiş bizi. İsterseniz bir de pivot noktalarını inceleyelim. Ardından da Coca-Cola'ya geçelim arkadaşlar. Pivot noktaları bakın S1 çok güzel tutmuş. Gerçekten harika bir destek olarak çalışmış. Hisselerin P noktasını aşağı kırdığı zaman S1'i %85, S2'yi de %60 oranında takip ettiğini biliyorsunuz. Önceki videolarda pivot noktaları nasıl kullanılır videosunda göstermiştik. Burada da bu şekilde R1'den sekmiş, buralara inmiş, tekrar denemiş, kıramamış. Gelecek aydaki pivot noktasının Altına itmiş ve S1'de destek olarak duruyor. S1 aslında bizim için kırmızı çizgi, bizim için aslında buralarda da bir destek seviyesi görmüş. Buralarda direnç seviye dirençmiş. İleriki zamanlarda destek haline almış arkadaşlar. Şimdi Coca-Cola hissesini inceleyelim. Coca-Cola içecek. Evet, bunu da önceden çalışmıştım. Bakın birinci temasımız, ikinci, üçüncü, dördüncü temaslarımız mevcut. Burada daha kısa vadede de çizmişim. Yaklaştırıyorum. Birinci temas ve ikinci temas olmak üzere burada da iki tane trend çizgisi çekmişim arkadaşlar. Bakın buradaki en dibimiz burası, en tepesi de burası. Hemen Fibonacci geri çekilme seviyelerini, destek dirençleri görelim. Buradan çektim. Evet, pivot noktalarını kapatıyorum. Trend çizgilerini de silelim arkadaşlar. Evet, tüm çizim araçlarını bu şekilde kilitliyorum ki hareket etmesin. Gördüğünüz üzere hareket etmiyor. 81 seviyeleri bizim için kritik bir direnç. Hem daha önceki zamanlarda hem de Fibonacci'de 0.236 direncini oluşturuyor. Bakın burada çok güzel çalışmış destek seviyesi. Bakın burada da yatayda bir destek mevcut. Burası 81 seviyeleri bizim için direnç seviyesi. Bakın yine buradan bir tepki almış. Coca-Cola bu şekilde arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Buradaki bilgiler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Al sat tut tavsiyesi içermez. Instagram'dan bize Trade Analiz sayfasına ulaşabilirsiniz. İncelememizi istediğiniz hisseleri de yorumlara yazarsanız inceleriz arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi günler.